Evet, bir tesisat projesiyle daha yine karşınızdayız. Şimdi burada ne yapıldı diye sorarsanız çok şey yapıldı da bizim de kafamız karıştı. Yaptıkça yaptık. Ee, sistemi şöyle bahsedelim. Karşımızdaki Solikombi hem boiler hem akümülasyon olarak kullanılıyor. Bu evin e, kullanım sıcak suyunu sağlayacak. Aynı zamanda da yerden ısıtma ve radyatör sistemleri var. Onlar da e, aynı zamanda da e, akümülasyon olarak kullanılacak. Ama bunun yanında bir de bu evde hamam var. Hamam da ısıtılacak. Aynı zamanda bu evde hamam ısıtılırken de yazın yerden serinletme yapılacak. Yani iki tane cihazımız var. Biri ısıtmaya çalışırken biri soğutmaya çalışacak. Şimdi şurada e, karşıdakilerden ilk sol baştaki e, pompamız bizim e, normal radyatörleri ısıtmak için pompamız. İkinci, ikinci pompamız, şu ikinci pompamız burası hamamın ısıtması için, yerden ısıtması için.
Sistemde radyatör de var.
Bunda bir karışım vanası kullandık yine Caleffi'nin. Üçüncü pompamız da normal yerden ısıtmanın pompası. Bunda da yine bir karışım vanası burada mevcut. Ee, neden karışım vanası kullanıyoruz? Biliyorsunuz e, yukarıdan belki altmış derece su gelecek, elli beş derece su gelecek radyatörler için. Ama yerden ısıtma ısıları gönderemeyeceğimiz için burada karışım vanasıyla bunu dengelemiş olduk. Bu tarafa da gelirsek iki tane cihaz olduğu için bunları kaskat bağladık. Burada bir kolektörle iki tane e, cihazdan ısıtma geldikten sonra, yani pompaları ve cihazların kendilerinin, tekrar ikinci bir tane daha büyük pompayla akümülasyona basıyoruz. Aşağıda iki tane üç yollu vana görüyorsunuz. Bu işte iki tane üç yollu vananın da amacı şu: cihazın biri ısıtmada çalışırken biri soğutmada çalışırken, e, diyelim ki A cihazı ısıtmada çalışıyor, B cihazı soğutmaya geçtiği zaman sadece yerden ısıtmaya gönderiyor, akümülasyona göndermiyor. O zaman ne yapıyor? Hamama ısıtma yapıyoruz, yerden ısıtma. Ama evin iç kısmını yerden serinletme yapıyoruz. O da bu cihazla yapıyoruz. Yani ikinci cihazla, B cihazıyla. O zaman üç yollu vanalar sistemi ayırmış oluyor. Anlatmaya çalıştım. Ee, çok karmaşık bir yapı. Yani ev sahibinin istediği buydu. Hamamı ısıtayım, orayı soğutayım, burayı ısıtayım. Ee, düşün düşün bu kadar oldu. Yani her taraf tesisat, her taraf boru. Her taraf giriş çıkış, vanalar, check valve'ler. Detayları anlatamıyorum. Ben de yaptıkça çıktı ortaya.
Birol hocam şeyi de ekleyelim. Yerden ısıtmanın olduğu kısım zemin kat ama üst e, birinci ve ikinci katta da radyatör var.
Radyatörler.
Hepsi onu, onu da bu sefer tabii yerden ısıtmaya verirken biz radyatörleri kapatacağız. Yine oraya vana koyduk. Ha bir de buraya ayrıca pano koyacağız. Her pompayı da ayrı ayrı açıp kapatabilecek bizim ısıtma, ısı pompamız da şey yapacak ama e, kontrol edecek ama biz de yine ayrıca müşteri yine şey olmasın diye bir pano konacak.
Evet.
Cihazlar da burada. Green'in üretimi Hantek olarak. Yani biz Gri'yi sevdiğimiz için Green'in cihazlarını kullanıyoruz. Bunlar da hepsinde tabii yine giriş çıkışta vana var. Pislik tutucular var. Hepsi rekorla bağlandı. Yarın sökülmek istendiği zaman cihazlar rekorlardan söküp vanaları kapatıp alabiliriz her iki cihazda. İki cihazda böyle e, yan yana koyduk. Büyükçe bir ev. E, istediğimiz zaman istediğimiz cihazı ayırıp sistemden bir tamir, arıza, bakım olursa da ayırabiliriz. Yani kazan dairesini özellikle göstermeye çalıştım. Yani burada bir sanatın fotoğrafı mı diyelim, <laughs> ne diyelim, bir şey oldu ama <laughs> sanat, evet.
Sanatsal bir çalışma. Ayrıca bu evde bir de e, havuzumuz var.
Evet.
Havuz için de üçüncü bir ısı pompamız var.
Evet, bu, evet, onu da gösterelim söylemişken. Şimdi burası yerden ısıtma, radyatörden ısıtma, hamamı ısıtma, yerden serinletme gibi gibi bir kazan dairesi. Yine burada da bir tane ayrıca bu evi şöyle çok basit de evi de gösterelim. Bu bölümden yerden ısıtma ya da yerden serinletme olarak çalışacak. Karşıda böyle kapalı bir yüzme havuzu var. Bu yüzme havuzunda suyu ısıtılacak. Onun için de ısı pompası var. Karşıda sauna, hamam var. Burada hamamın içerisinde yerden ısıtmalar var. Yerden ısıtmalar da ısıtılacak. Bu havuz, gördüğümüz havuzda kapalı bir yüzme havuzu. Kapalı yüzme havuzunda burada bir havuz ısı pompası var. Bu da kışın havuzumuzu ısıtacak bizim. Yani her tarafı ısıtıyoruz, soğutuyoruz. Isı pompası deyince önce ben geliyorum, sonra Rasim.
Estağfurullah.
<laughs> Rasim arkadaşımızın bir projesiydi bu. Beraber burada kafalar çok karışık olduğu için beraber girdik. Çözebildik. Daha devreye almadık ama şu anda bir kaçağımız yok. İnşallah elektrikler de bağlanınca devreye alacağız.
İnşallah önümüzdeki hafta hayırlısıyla devreye alacağız.
Evet. Burası da Turgutlu'nun Turgutlu'nun yaylası diye geçiyor.
Güzel, keyifli bir iş oldu. Teşekkür ederim.
Yani çok büyük yayla değil ama aşağısı ova olunca burası Turgutlu'nun tepe noktaları. Böyle bir projede de Rasim'le beraber bu işte güzel bir çalışma oldu.
Güzel bir çalışma oldu.
İnşallah çalıştırınca da sorun çıkacağını sanmıyorum. Ee, o kadar kaynak yaptık, suyu verdik. Şükür bir tane dahi kaçağımız yok.
Bir gram kaçağımız yok.
Yani biz de şaşırdık ama bir kaçağımız dahi yok. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sorularınız varsa da aşağıda bize iletirsiniz. Ee, dediğim gibi sistemi tam olarak anlatamıyorum. Çok karışık.
Anlatırken bir saat sürüyor.
<laughs>
<laughs> Uygulama günler sürüyor.
Burayı dört günde çıktık. İki kişi biz dört günde çıktık o kadar boruları. Anca oluyor. Anca oluyor. Görüşmek üzere herkese.